Biliyor musun? Bolu'nun köylüleri kendi kafasına fiyat koyuyorlar. Bunlar vergi de ödemiyor devlete. Zenginler. Bu teyze vergi veriyor mu dedi. Devlete vermiyor. Kaçak. Sattığın hiçbir şeyden vergi ödemiyorsunuz amca. Yutturma bana. Avrupa Avrupa diyorsunuz. Ha bakayım Avrupa'da sen bunu vergisi sat da göreyim. Yalan mı? Köylüler devlete vergi ödemiyor.
Ben bunu dağdan toplup götürüyorum. Ne vergisi vereceğim ben bunu? Sen verir misin buna vergi?
Ben bilmem.
Ben de bilmem o zaman. Ben vergimi veriyorum zaten devlete.
Teyze kolay gelsin. Mantarları gördüm, merak ettim. Sizin mi mantarlar? Kaç TL mantarlar? Nedir? Neyin nesidir? Adı nedir? Nerede topladınız? Hangi köylüsünüz?
Bu ne felaketini?
Mantarın adı nedir?
Kara kız mantarı.
Fiyatı nedir abi?
20 lira tabağı.
İki tabağın kalmış zaten. Bugün kazançları iyiydi o zaman. Satışları iyiydi.
Pek de iyi değildi. Bunlar zaten 4 tabak vardı işte daha.
Dört tabak, iki sattım, iki kaldı diyorsun.
Ha.
Burada fasulye var. Bunlar da sizin topladığınız fasulyeler abi.
Evet.
Kaç lira kilosu?
150 lira.
Biliyor musun? Bolu'nun köylüleri kendi kafasına fiyat koyuyorlar. Bunlar vergi de ödemiyor devlete. Zenginler. Bu teyze vergi veriyor mu dedi. Devlete vermiyor. Kaçak. Sattığın hiçbir şeyden vergi ödemiyorsunuz amca. Yutturma bana. Avrupa Avrupa diyorsunuz. Ha bakayım Avrupa'da sen bunu vergisi sat da göreyim. Yalan mı? Köylüler devlete vergi ödemiyor.
Ortalık ani bir yükselme oldu. Teyze köylerin vergi vermediğini, kendi kafalarına göre fiyatları yükselttiğini falan söyledi. Amcacığım, teyzem vergi vermediğinizi, Bolu köylülerinin fiyatları kafasına göre arttırdığını.
La oğlum ben kendim aldım. Ne vergisi vereceğim ben bunu? Ben bunu dağdan toplup götürüyorum. Ne vergisi vereceğim ben bunu? Sen verir misin buna vergi?
Ben bilmem.
Ben de bilmem o zaman. Ben vergimi veriyorum zaten devlete. Senelik vergimi veriyorum ben kardeşime.
Kafana göre fiyatları yükselttiğini söylüyor teyze.
Kim yükselt? Ben mi yükseltmişsin?
Köylüler diyor.
Bu niye satıyor da yükseldi ben fiyatını?